Evet, herkese iyi akşamlar. Şu an Kızılırmak kenarındayız. Ee, hava altı derece. Biraz geçe kaldık, gün batımına kaldık. Ama ateşimizi yaktık. Ee, yemek olarak da bugünkü planım çok güzel bir kuzu etli saç kavurma olacak. Şimdi ufaktan başlayalım. Önce soğanlarımızı küçük küçük doğrayacağız. İçine birazcık kapya biber ayarladım. Yeşil köy biberi var. Birazcık sarımsak koyacağız. Evet, soğanlarımızı doğradık. Yaklaşık üç tane orta boy kuru soğan doğradım. Bir tane de aroma versin ve renk versin diye içerisine kapya biber kullanıyorum. Bunları da ufak ufak ince ince kıyıyoruz. üç tane de köy biberi ekleyeceğim şimdi. Evet, sebzelerimizi çok güzel bir şekilde doğradık. Ateşimiz de oldukça yeterli. Şu kapağı kaldıralım. Kapağı şuraya koyalım. Sacımızı da üzerine koyalım. Önce birazcık kuyruk yağı üzerinde eriteceğim. Ondan sonra etlerimizi çevireceğiz. Etler ölmeye başlayınca ufaktan sebzeleri tek tek girmeye başlayacağız. Önce kuyruklardan giriyorum biraz. Su sesi, doğa sesi, köpekler bir yerden havlıyor. Çıtır çutur sesler. Acayip güzel. Hava da çok güzel aslında. Rüzgar da yok. altı yedi derece şu an. Bu kadar kuyrukta buna yeter. Bunu bir döndürelim bakalım. Oo, şifalar dönüyor.
Evet. Kuyruklar oldukça kızardı. Şimdi etimizi ufaktan ilave ediyoruz. Bu arada kuzu but kullandım. Tamamen sinirleri ve zarı alınmış kuzu but. Et hafif suyunu bırakınca birazcık baharat gireceğim. Baharatta da dağ kekiği var. Çok az tuz ve karabiber gezdireceğim. Sarımsakları bilerek yağın içine atmadım. Ee, çok fazla aroma katıyor. Etler kavrulmaya yakın koyacağım. Etler biraz ölsün. Sebzeleri girdikten sonra da mis gibi doğada, Kızılırmak'ın kenarında yemeğimize devam edeceğiz. Evet, etimiz yeterince yumuşadı. Sebzeleri de gönderiyorum. Sarımsaklar da bu arada gidiyor. Baharatı da veriyorum şimdi. Birazcık karabiber atalım. Evet, tuzumuzu da atalım. Biraz kekik. Çok az pul biber koyalım. Evet. Şimdi biraz da böyle pişireceğiz. En son hafif kavrulacak. Ondan sonra ocaktan alacağız. Keyifle bu eşsiz doğada yemeğe devam edeceğiz. Evet, saç kavurmamız artık güzelce oldu. Servise geçebiliriz. Şu şekilde yapacağım. İçine koyuyorum. Şöyle. Fena. Şöyle şifasından da şuraya şöyle gezdireyim. Şöyle. Artık nehir kenarında, doğada, odun ateşinde mis gibi saç kavurma. Efsane güzel olmuş. Pamuk gibi.
Süper.